Futbolda bahis meselesine ilişkin de aktarmak istediklerim var. Ee, C H P M Y K ilk kez toplandı. Ee, o toplantı sonrasında da partinin yeni sözcüsü Zeynel Emre açıklamalar yaptı. Dolayısıyla bir bakalım.
Sayın İmamoğlu geniş halk kesimleri tarafından destek gören, iki kez İstanbul gibi bir yerde Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok büyük bir meclis desteğiyle ve yine çok büyük bir halk desteğiyle Cumhurbaşkanı adayı göstermesine mütakip, kendisine yönelik kendi rakibini, Tayyip Erdoğan'ın en çekindiği, en korktuğu rakibini siyasal olarak ortadan kaldırmak maksadıyla eline geçirdiği yargı kuvvetiyle birlikte, yargı kollarıyla birlikte Büyükşehir Belediye Başkanımıza yönelik operasyonlar başlamıştır. Yetkisiz bir şekilde Sayın İmamoğlu ve o dönem kendisiyle birlikte okuyan, işlerinde profesörlüğe kadar yükselen kimselerin diplomaları iptal edildi. Şimdi değerli arkadaşlar, buradan sonra çok çarpıcı gelişmeler var. Bu vesileyle anlatmak istiyorum. Bakın bu işlemi yapıldı. Biliyorsunuz Sayın İmamoğlu'nun yürüyen davalarıyla ilgili, açılan davalarla ilgili hakimi değişmeyen davası yok. İdare Mahkemesi'ne bu iptal işlemine ilişkin dava açıldı. İstanbul beş İdare Mahkemesi yirmi iki maddeden ibaret bir ara karar kurdu. Çok yerinde ara kararlardı. Talep olmamasına rağmen hakim ve naip üyeyi gönderdiler. Değerli arkadaşlar, diploma ceza davası dün görülen. Orada da bir önceki duruşmada bulunan hakim gerçekten yapması gerektiği gibi yönetti. Sanığa da iyi davrandı. Savunma hakkının kısıtlanmasını da yönelik de engel olabilecek ne varsa ortadan kaldırmaya yönelik adım attı. Hatta o gün orada biz de dahil bulunan siyasiler dedi ki ya bu adam kötü davranmıyor. Kesin bu adamı da bize kötü davranmadığı için buradan alırlar, onu da Maraş'a gönderdiler. Şimdi dün gelen yeni üye de bir hakimi yapmaması e, gerektiği şekliyle bol bol Sayın İmamoğlu'yla polemiğe girdi. Hatırlarsınız Ahmak davasının ilk derece mahkemesi. Orada en başta yargılayan hakim, yani görevli hakim talep olmamasına rağmen Samsun'a gönderildi. Ahmak davasının istinaf mahkemesi başkan ve üyeleri talep olmamasına rağmen gönderildi. Akın Gürlek'e hakaret davasının görüldüğü on dört ağır cezada kararda beraat isteyen hakim, ikiye bir beraat e, mahkumiyet kararı çıktı ama beraat yerinde muhalefet şerhi yazan hakim iş mahkemesine gönderildi. Yine ihale fesat suçlamasıyla bakılan davada Büyükçekmece'de iki kere hakim değişti.
Burası çok önemli. Diyordu ya damat. Burası çok önemli. Bak burası çok önemli. Ya diyeceksiniz ki önemsiz yer mi var? Ya bir tarafıyla da doğru. Ama ya insanın içine sığmıyor. Ya bir yerden sonra patlıyorsunuz yani. Ya artık bu kadar da olmaz diyorsunuz ya. Yeter yani. Yeter. O kadar çok şey var ki. Ya bu nedir? Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davalarda beraat diyen, dosya yetersiz, buradan ceza çıkmaz diyen tüm hakimlerin sürülmesi tesadüf mü yani? Ve bu nedir? Yani yargı yoluyla siyasetin dizayn edilmeye çalışıldığı, iktidarın yargı yoluyla siyaseti dizayn etmeye çalıştığı yerde yargıyı tam anlamıyla dizayn edemediği anlamına geliyor. Bir tarafıyla güzel, sevindirici. Yani hala yargıda A K P iktidarı pratiğine, sürgün kararlarına rağmen sürgün alacağını bile bile hukukun gereğini yerine getirmek isteyen, buna cesaret edebilen tırnak içinde hakimler var. Bak bu güzel. Demek ki yüzde yüz kontrol sağlanamamış. Bu iyi bir şey. <laughs> Yani iyi tarafından bakarsan bu. Da ya böyle şey olur mu ya? Su iç dedi, iyi davrandı, hadi sürgün. Ya buradan ceza mı çıkar kardeşim? Diploma buradan ceza çıkmaz. Hadi sürgün. Bilmem ne cezası, hayır ben katılmıyorum bu karara deyip şerh düşen hakime hadi sürgün. E İmamoğlu ile ilgili kimse beraat kararı vermesin. Mesaj açık. Yani H S K diyor ki yargı dünyasına, hakimlere, Ekrem İmamoğlu karşınızda sanıksa beraat veremezsin. İyi niyetli tavır gösteremezsin. Anlayışla ve hoşgörüyle yaklaşamazsın. Hepinizi harcarım. Sürerim. Ne yapacağız ya? Ceza vereceğiz. Şimdi dünkü duruşmada ceza verilemedi biliyorsunuz. Vermedi. Şubat'a erteledi. Gerekçe bütün bilgiler, belgeler, dosya önünde hakimin. Karar veremez mi? Verebilir. Gerekçe skandal. Gerekçe skandal. Dün üzerinde durduk. Anlatmaya çalıştım. Ee, biraz alelacele oldu ama yani idare mahkemesinin kararını bekleyelim. Pardon? İdare mahkemesi de senin kararını beklemek isterse ne olacak? <laughs> Sen onu bekle, o seni beklesin. İkisi de dokunamıyor. Çünkü idare mahkemesinin e, e, Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesine onay vermesi normal şartlarda mümkün değil.
Ceza mahkemesinin sahtekarlık adı altında yirmi kişinin diploması iptal edilmiş yerde bir tek Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı bir yerde Ekrem İmamoğlu'nun sahtekarlık yaptığını söyleyerek ona ceza vermesi mümkün değil. Dün anlattım. Dosyada yok zaten. Soruyor İmamoğlu, diyor ki ya var mı önünüzde sahtekarlığıma dair bir belge? Hakim diyor ki yok. E ver kararını. Yok de sahtekarlık bulamamışlar. Önüme getirdiler, çalışmışlar ama sahtekarlık yok. Yok diyor, ben onu veremem. Niye? E zaten yeni taşınmış. Çocuk okula yeni başladı. Daha yeni yeni alışıyor. Yani hanım sağda solda dükkanlarla, konu komşuyla daha yeni muhabbet etmeye başladı. Şimdi buradan Maraş'a mı gideceğim, Samsun'a mı gideceğim, Ağrı'ya mı gideceğim, Hakkari'ye mi gideceğim? Bir dur gözüm, yeni geldik. <laughs> Ya da Şubat, on altı Şubat demiş ya, belki Şubat tatilini falan bekliyor. Yani söylenmeyen şey bu herhalde. E ben bir idare mahkemesini bekleyeyim. E idare mahkemesi de seni bekliyor. Ceza davasından eğer çıkarsa bir ceza sahtekarlık yaptığına dair. Ah bak gördün mü? Ceza davası, ceza mahkemesi ceza verdi. Dolayısıyla sahtekarlık mahkeme kararıyla tescil edildiği için ben de bu diplomayı iptal ediyorum demek istiyor. O da vermeyecek, bu da vermeyecek. Öyle sürüncemede, üstelik de diplomanın iptali için yapılmış yürütmenin durdurulması kararı da reddedilerek devam eden bir süreçteyiz. Yani şu anda İmamoğlu diplomasız. Bakın, bir idare mahkemesinin mahkeme sonucu ortaya çıkıncaya kadar mağduriyet oluşmasın, o yüzden diploma iptalini ben askıya alıyorum demesi gerekirdi. Onu demediler. İdare mahkemesi heyeti de değişti. Değiştir, değiştir, dur aram. Yani mesele bu. Şimdi <clears throat> buradan adalet çıkar mı? Bir saniye arkadaşlarım mesaj atıyor bana. Daha doğrusu mesajım var diyorlar, bir bakayım. WhatsApp'tan mı?